Var ya. Ha! Örümcekten kaç oynuyoruz. Ha!
Hayır, sen yavrumuzu almaya çalışıyorsun.
Ha ha ha.
Yavrumuzu
Ha.
Ben de bebeğim.
Ha. <laughs> Ha.
Batırdım. Hadi bak. Şuraya bak bak bak.
Ha.
Batırdım. Hayır öyle değil. Vıcık vıcık diye.
Ha.
Vıcık vıcık diye ses çıkartıyorsun.
Vıcık vıcık vıcık. Vıcık vıcık.
Bıçak sapladım.
Ha. Ha. Ha.
Kafan nerede? Oh.
Takabilirsin istiyorsan.
İstemiyorum ben de bilsem. Süper temas bir.
Bu da süper kahraman lol bebek.
Güzel. Güzel. Yakışmış. Yakışmış.
Vıcık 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 vıcık.
Yo, yavrumuzu almaya çalışıyorum.
Ha. Ha ha ha. Ham ham ham. Ha.
Kaçıracaksın sonra.
Ha. Ha.
Kaçıracaksın sonra.
Ha.
Aferin yakala.
Ha, bu oyun eğlenceliymiş ama. Mehmet bir şey oynayacak mısın şu an?
Gol. Nerede?
Deniz sen bir şey oynayacak mısın şu an?
Ben yapacağım.
Tamam sen yap bana seslenirsin.
Aferin.
Ha.
Kaçıyorsun. Şimdi.
Ha. Ha.
Sen elimden.
Ha. Ha.
Hayır öyle yapmıyorsun, veriyorsun.
Ha. Seni yiyeceğim.
Hayır. Cüs cüs değil.
Vıcık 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 vıcık.
Bıcık bıcık bıcık.
Ha. Vıcık vıcık vıcık.
Geliyor.
Vıcık vıcık vıcık. Ha. Ha. Özcan abi alacaksın değil mi? Hadi devam edelim.
Hızlı oynayalım ya. Biz ne oynuyorduk?
Şey.
Bak. Bak bak kaç.
Vak vak TV. Vak vaktan kaç.
Bak bak. Ay. Bak bak örümcekten.
Kaç. Ver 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 ver. Vıcık vıcık vıcık. Vıcık vıcık vıcık.
Ay oynamıyoruz ya, git.
Tamam gidiyorum.
Arda abi Ruslar gibi konuşuyor. Yeni Türkçe öğrenmiş.
Dobra wieczór. Hayır sağ ol. Hayır. Gerek yok.
Dobra wieczór, привет. Rusça biliyor musun Rusça? Rusça.
Hadi sever misin?
Arkadaşlarımıza paylaştıralım Şan. Şan. Paylaştır. Vıcık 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 vıcık.
Arda buraya gelmeyin, yer yok şu olmuş.
Evet, biz yerde oynayalım.
Ama onlarda bayağı var. Falan var.
OSM mi oynuyorsunuz?
Arda abi.
Benim yerime Çınar'ı alın. Vıcık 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 vıcık.
Heykel. Abi heykel onu yakalayamıyor.
Ha.
Heykel. Heykel. Arda abi içecekleri alıyor musun?
Alacağım da bir dur.
Arda vardı ya. Duydu duydu.
Dur.
Duydu. Kola mı alacağız lan?
Hayır, meyve suyu alacağım.
2 dakika şuraya git gel ya.
Tamam abi, tamam. Ben söyleyeyim Salih'in annesine.